Biz daha 2025'e girmeden her şeye zam gelmeye başladı. Belki siz bunu 2025'te izliyorsunuz ama maalesef ki zam oranları değişmeyecek. Her zaman zam gelmeye devam ediyor. Biz şu an 2024'ün sonlarına geldik ve her şeye zam gelmeye, yağmur gibi hem de zam gelmeye devam ediyor. İnternet fiyatları artıyor, tarife fiyatları artıyor, telefon fiyatları, bilgisayar fiyatları, her şey artıyor. Ancak bu internet fiyatları gerçekten fazla arttı. Şu an 600 liradan 800 liradan aşağı internet bulamıyorsunuz. Ancak ben size harika bir çözümle geldim. Ucuza sınırsız internet kullanmak isteyenler, ev interneti kullanmak isteyenler beni izlesin. 200 liraya yakın bir fiyatla bu işi halledeceğiz. Peki nasıl? Gelin detaylara bakalım. Evet, GTV'den herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi sizlere gerçekten 250 civarına ya da işte 260 liraya yakın bir fiyatla nasıl sınırsız, hızlı ve ucuz internet kullanabileceğinizi anlatacağım. Ben Haziran 2024'te bir video çekmiştim. Gigaspeed kullanıyordum. Orada da çok iyi fiyatlara, hatta 170 liraya falan internet kullanmıştık. Bir süre sonra zam geldi tabii. Her şeye olduğu gibi. Şimdi ben yine tabii internetimi değiştireceğim. Şu an başka bir internete geçtim. İnternet firmasına ve sizlere deneyimlerimi paylaşacağım. Sizlerin de nasıl ucuza internet kullanabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Önce ama destek olun lütfen bizlere. Kanala abone olursanız çok ama çok sevinirim diyelim. Bu arada siz şu an hangi firmayı kullanıyorsunuz ve ne kadar ödeme yapıyorsunuz çok çok merak ediyorum. Yazarsanız onları da okumak isterim. Şimdi ben NetGSM'e geçtim arkadaşlar. NetGSM'i belki daha önceden duymamış olabilirsiniz ama netgsm köklü bir firma. Yani geçmişi 2000'lerin başına falan kadar dayanan bir firma. Şimdi kendileri bir de dijital operatör oldular. Hemen şöyle bakalım, size göstereyim. Bakın adamlar şu an dijital operatör olmuş durumda. Yani Turkcell, Vodafone, Türk Telekom gibi şu an hizmet veren bir firma. Bunlar da tarifeleri gördüğünüz üzere. Neyse, bizim konumuz bu değil. Bizim konumuz ev interneti veya iş interneti. Şimdi ben size arkadaşlar şöyle geleyim. Hemen şöyle. Ben size ev internetini nasıl ucuza halledebileceğinizi anlatacağım. Tabii girebilirsem. Niye girmiyor ya? Yanlış yere bastım herhalde. Bakalım şöyle. Yenileyelim. Evet. Şöyle olacak. Ben yanlış yere basıyorum çünkü operatör kısmına basıyorum. Tamam. 300 TL'ye bunu halledebileceğiz. Ama 300 TL değil aslında. Nasıl yani? Hem 300 hem 300 değil. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda bakın burada bir kod görüyorsunuz ekranda. Parmağımı işaretlediğim yerde. O kodu alın. Ekran alın bence. Lazım olacak çünkü. Bu kodla 40 TL indirim yapıyorsunuz. Evet, 300 TL olan internet 260 TL'ye iniyor ve üstelik 100 megabit'e kadar. Bakın 100 megabit'e kadar internet alabiliyorsunuz. 20'de upload veriyor. 100 megabit'e kadar internet hızı, upload'da 20. Hızınızın desteklediği kadarıyla. Yani adamlar size olmayan bir hız vaat etmiyor. Onu da söyleyeyim. Yani eğer hızınız 100'ü destekliyorsa 100 verecekler. 50 destekliyorsa 50 verecekler. Yani ne kadar destekliyorsa o kadar verecekler. Peki şunu diyebilirsiniz ya ben işte nasıl güveneceğim, bu firma sıkıntılı olabilir şöyle böyle. Hayır, Türk Telekom'un altyapısını kullanıyor arkadaşlar. Herkes gibi, yani diğer firmalar gibi onlar da Türk Telekom'un altyapısını kullanıyor. Mesela diyelim ki siz şu an atıyorum TürkNet kullanıyorsunuzdur. İşte NetGSM'e geçtiğimde ne yaşayabilirim diye düşünebilirsiniz ama çok ciddi bir sorun yaşamayacaksınız. Çünkü zaten altyapı aynı, kablolar aynı, her şey aynı. O yüzden sizin çok sıkıntı çekeceğiniz bir durum yok. Şimdi sizlerin bilmesi gereken iki şey var. Eğer mevcut bir internetiniz varsa onu iptal etmeyin. İptal edip oraya geçerseniz olmaz. Ücret ödemiş olursunuz. Mesela diyelim ki işte az önce TürkNet örnek verdim. Bu sefer de Türk Telekom'dan bir internetiniz var. Müşteri hizmetlerini arayın arkadaşlar. Hizmet numaranızı talep edin. Ben hizmet numaramı almak istiyorum diye söyleyin. Size bir hizmet numarası verecek. Bunu NetGSM'e bildirin ve internet geçişinizi hızlı bir şekilde yapacaklar arkadaşlar. Ama eğer iptal ederseniz veya sıfırdan bir abonelik yaparsanız da şöyle bir durum var. O zaman da 900 TL kurulum ücreti var. Buralarda bir yerde yazıyor zaten. Bu her yerde geçerli ama netgsm özel bir şey değil. Yani siz sıfırdan bir abonelik yapıyorsanız bu kadar fiyat ödüyorsunuz. Ama ben Türk Telekom'a geçerken ödemedim. Evet, ödemedin gibi görünüyor ama <laughs> onu fiyatın üzerine, yani senin aylık faturanın üzerine bindirmişlerdi. Sen fark etmiyorsun zaten. O yüzden böyle firmalarda direkt kendi söylüyorlar, açık açık belirtiyorlar. Peki modeminiz yoksa firma modem vermiyor, onu da söyleyeyim. Modeminiz olması gerekiyor. Evde modeminiz varsa tamamdır zaten. Ha, Türk Telekom vermişti, olur mu? Olur. Modem önemli değil kimin verdiği. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Yani eğer diyelim ki sıfırdan bir abonelik yapacaksanız bile, ki yine mantıklı oluyor. Bu sefer de 900 TL tek seferlik bir ücret ödüyorsunuz ve gerisi artık zaten tamamlanıyor. Tek seferlik bir ücreti var. Faturalarınız aylık geliyor. Zaten bu şekilde kullanıyorsunuz. En önemlisi de sözleşme yok arkadaşlar. Canınız ne zaman isterse çıkıp gidebilirsiniz. Yani siz bağımlı değilsiniz NetGSM'e. İşte ben internet aldım 2 yıl Allah kahretsin kullanmak zorundayım. Öyle bir şey yok yani. Evet, şimdi dediğim gibi şu ekranda kod var. Görüyorsunuz tekrardan. O koddan bahsedeyim. 40 TL indirim yapıyor dediğim gibi. Benim kodumu kullanırsanız hem siz hem ben kod sayesinde 40 TL indirim kazanıyoruz. 6 ay boyunca geçerli bu arada. Tek seferlik bir 40 TL indirim değil. Hadi diyelim bir komşunuz da geldi. Arkadaşınız veya işte ne bileyim sizin ikinci aboneliğiniz vardır. Annenizin babanızın aboneliği vardı. Onu da buraya taşıdınız. 40 TL de orada otomatik 220 TL'ye düştü. Yani 220 TL internet kullanacaksınız. Gerçekten güzel. Peki o zaman şöyle yapalım. Bir internet hızımıza bakalım mı? Test.com'dan yapacağım. Sonra speed test'ten yapacağım. Bakalım bize ne kadar hız veriyor. Bu arada kurulumu az önce yaptım modem üzerinden. Bir tık gecikmeler olabilir. Bir tık sıkıntılar yaşayabiliriz. Çünkü Yeni kurulum oldu. Her zaman kurulumlarda ilk zamanlarda hızlarda düşüklük olabiliyor arkadaşlar. Peki 36 gördük. Bir tekrar yapacağım. Sonra speed test'e geçeceğiz. Ben diğer firmada 28, 29 gibi bir şey alıyordum hız olarak. Aynı stabil, güzel. Peki şimdi speed test'e geçelim. Niye ben fast ve speed test kullanıyorum? Çünkü fast biraz ne bileyim ilginç geliyor bana, biraz fazla hızı verdiğini düşünüyorum. Böyle hızı fazladan veriyor. Elini korkak alıştırmıyor. Öyle bir tarafı var yani arkadaşların. <laughs> Neyse hızımız ölçülsün arkadaşlar. Upload'a da bakacağız. Ping zaten görünecek birazdan. Bu şekilde yani aslında dediğim gibi kullanabilirsiniz. Gayet de güzel hızınızı alabiliyorsunuz. O yönde hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Hızımızı ölçtü galiba. Yok, az kaldı. Evet, şöyle yakınlaştıralım. 37 falan aldık burada da. Çok ciddi bir oran değişikliği olmadı. Peki upload'a bakalım. Upload çok iyi. 18 aldık upload'da. Güzel. Diğer firmada 13 müydü 11 miydi falan öyle bir şey alıyordum. Güzel. Ping falan da görüyorsunuz zaten. Bu şekilde bunu da gördük. Peki geri dönelim. Ben Fast'ten aslında ping kısmına bakmak istiyorum. Hemen şöyle bakalım. Evet, yani netgsm dediğim gibi fark etmiyor işte. Bu hangi firma olduğunun bir önemi yok. Niye 28 verdi bu sefer? Deneyelim. Bu hangi firma olduğunun bir önemi yok. Yani çünkü altyapı olarak Turkcell diyorum, Türk Telekom kullandığı için bir problem olmuyor. Bu arada müşteri hizmetleri var mı yok mu diye soracak olan vardır kesin. Söyleyeyim arkadaşlar, NetGSM'in müşteri hizmetleri var. Sesli konuşabileceğiniz Türknet gibi müşteri hizmetleri olmayan bir firma değil. Bu yönden de oldukça iyi arkadaşlar. Peki biraz bekliyoruz. Evet, ping 55 çıktı. Diğerinde 50 idi. 5 milisaniye daha fazla çıktı. Şimdilik böyle, bilmiyorum. Şu an bir de gündüz yapıyorum. Ona rağmen böyle çıktı. Ping bölümünde de böyle. Ping yani genelde ne için kullanılıyor? Oyunlar, eğer online oyun oynuyorsanız bu ping sizin için çok önemli. Bu arada tabii bu netgsm ile ilgili de olmayabilir. Çünkü hat değerleriniz de önemli. Böyle de bir durum var. Ben yavaş yavaş videoyu bitirirken bu konuda merak ettikleriniz olursa ya işte şu böyle mi, böyle şey olur mu, şöyle <laughs> falan filan diye sorularınız olursa yazın. Merak ediyorum neler soracaksınız diye. Ve en önemlisi de sorduğum gibi başta hangi firmayı ne kadar ücrette kullanıyorsunuz onu da öğrenmek istiyorum. Bakalım en düşük kim kullanıyor? Şu an mesela ben 220 liraya kullanacağım. Çünkü iki referansım var. Siz ne kadara kullanıyorsunuz? Görelim. Gerçekten çok merak ediyorum. Hepimizin hızını görmüş oluruz. Daha doğrusu ücretlerini görmüş oluruz arkadaşlar. Peki lütfen abone olmayı unutmayın. Kanala destek olun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenip paylaşabilirsiniz ve az önce de belirttiğim gibi açıklama ve yorum bölümünde kod ve link bıraktım. Oradan da üye olursanız NetGSM'e hem siz hem ben 40 TL indirim kazanmış olacağız. Peki arkadaşlar, o zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Eğer çok öyle aksi bir durum olursa veya önemli bir gelişme olursa bu konuda yine bir video güncellemesi yapacağım diyelim. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.